İzleyin abi, geliyor.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Game Tunnel'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım gençler. Bugün sizlerle çok fazla konuşulan şu efsanevi çıkarma taktiği gibi bir şey var ya. Onu deneyeceğim gençler. İlk önce oyuna küsüyormuşsunuz. Zaten ben küstüm. Bayağıdır oyuna girmiyor. Biraz savaş falan yaptım ama işte en fazla 2-3 tane falan savaş yaptım. Hatta kupamı görüyorsunuz. 2376 kupadan 2100 kupaya düştüm. Şu lanet olası kıvılcım yüzünden. Zaten kıvılcımı kupa düştüğümden beri savaş yapmıyorum. Desteğe ihtiyacım var. Destem yok. Bak kartlarımı gösteriyorum şöyle. Güzel bir deste oluşturursanız sevinirim. Şimdi ise bir tane mücadelede savaş yapayım. Sonra ise zaten büyük, büyük tane fazla bir şey kazanamam mücadeleden de. Sesi kısayım. Mücadele aldığım sandığı da açacağım. Onunla beraber bakalım efsanevi kartımız çıkacak mı? Bol şans diyelim. Ve erkencisin dostum. Bir iki tane vurur gene de. Şöyle topumuzu koyalım ve atladı gene ya.
Genellikle bu desteğde yaptığım combo Valkyrie'nin arkasında domuz büyücüsü, domuz büyücüsünün arkasında alev ruhları. Çünkü alev ruhlarını atarsam eğer adımda minyon falan varsa diyecektim anasını satayım, adam şey koydu. Pekka koydu. Eğer adamın minyon falan varsa, uçan birim varsa onlara vursun diye. Ben şimdi bunu nasıl durduracağım ben bunu? Gene buradan arkasında çöp vesaire bir şey atar. Ben bunu zaten zehri boşu boşuna attım. Şöyle slasher arkasına koyalım. Ve yani lanet olsun internetimiz çöktü. İnşallah yenilirsin hayatım boyunca Clash Royale'de. İbne. Abi bak valla küfür edeceğim. Ben şu gidip bir kere modemi falan vurayım. Kodumun modemi. Kimin süper online'ı ya. Bok gibi süper online, bok bok. Bokun bile süper online'ı daha güzel. Adamdan bir gelmesi normal, internet bok gibi. Ben de Pekka'yı vurdurtursam kuleye adım da Muhammed Emin değil. Yağmur mu yağıyor, kar mı yağıyor belli değil ya. Her neyse. Mücadelede de yenildik. Bir tane daha savaş yapacağım mücadelede. Lanet olsun internet. Diğer desteği kullanacağım. Fırınlı destemi. İnşallah yenilirim de. Zaten mücadele sandığından pek bir şey beklemiyorum artık. Yani bu da bundan efsane çıkarsa yuh derim. Güzel bir tane deste geldi aslında. Yani tam şey benlik. Şöyle bir saldırıyı başlatalım.
Adamda minyon sürüsü var. Keşke alev ruhlarını alsaydım da fırınım var diye alev ruhu ben de kullanmıyorum. Bu destede. Oh be, en azından cehennem kulem var. Acaba 4-5 dolar mı ki? Dur şimdi. Şöyle koyalım. Tamam, aldık. İskeletler zaten bomba kulesini indirdi. İndirmedi. Şimdi biraz savunma yapalım. Fırına koyalım. Alev top attı. Bana ne? Biraz iksirimiz dolsun, adam iksir topu koyuyor sürekli. Ki adamda büyük ihtimalle Pekka veyahut da golem gibi şeyler olabilir. Yani boş boşuna iksir topu neden koysun? Ve adam elit barbarlar attı, çok güzel. Bunlar ölmüyor abi, ölümsüzler. Süperse öyle bir şey yapmış ki ölümsüz şey yapmış. Ama öldü. Tamam hadi aldın ya, hadi hadi. Çabuk al çabuk. Oh be, aldık. Lan! Abi 11 kalbi kaldı. Ne kalbi lan, canı. Kalp. Neyse. Fırınımızı şöyle koyalım. Çarpı 2 iksir geldi. Çarpı 2 şey. Ki acaba ben oraya neden koydum ki fırını? Lanet olsun. Bunu atacağını bildiğim için atmadım. Abi ben malım. Dur dur, yanlış bir şey yaptım. Ya siz Valkyrie alabilir misiniz yani? Alırlarmış. Alabilirlermiş daha doğrusu. Yukarıdaki artık ne yapıyorsa coştular. Takur tukur sesler geliyor. Abi ne yapıyorsunuz yukarıda ya? Güm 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 diye sesler geliyor. Şimdi gençler şu taş sandığını da alayım. Yani burada videoyu durduracağım. Yeniden taş sandığı alınca geleceğim. Durduruyorum. Nasıl bitiriyorum? Birleştireceğim.